Merhaba arkadaşlar. Bugün size matematiğe sıfırdan başlamaya çalışacağım. İlk olarak size anlatacağım konu rakam konusu. Rakam. Arkadaşlar matematikteki bütün sayıların temeli rakamlardan oluşur. Bizim kullandığımız sayıları biliyorsunuz. Nedir? Sıfırdan başlayarak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya kadar saydığımız bütün sayılar, bu sayıların hepsine biz rakam diyoruz. Sıfırdan başlayıp 9'a kadar saydığınız zaman 10 adet rakamımız var. Bakın bizim topu topu 10 tane rakamımız var. Ha diyeceksiniz ki sayı. Sayı dediğim şey arkadaşlar bu rakamlar ve bu rakamlarla oluşturulan her şeydir. Mesela biz iki tane sayıyı yan yana getirdiğim zaman mesela 12, bakın 45 ya da 99 gibi iki tane rakam yan yana getirdiğim zaman sayıyı oluşturuyoruz arkadaşlar. Tabi bu iki basamaklı bir sayı oldu. Ha basamak kavramına gelecek olursak bu derste anlatacağım başka bir şey de basamak kavramı arkadaşlar. Basamak. Bakın bu kelimeleri öğrenmeye çalışın, bir yere kaydedin. Bakın rakam dediğim şey 0'dan 9'a kadar olan 10 adet sayıdır, tamam mı? 0'dan 9'a kadar olan. Bu rakamları birleştirdiğin zaman oluşanlarsa sayıdır. Şimdi mesela iki basamak saydığım zaman az önceki verdiğimiz örnek gibi bakın 12 sayısı var burada. 12 sayımız var, 45 sayımız var, 99 sayımız var. Bunlara iki basamak diyoruz. Neden? Çünkü iki tane rakam kullanarak yazmışız. Başka bir örnek. Mesela 987 ya da 98.756. Bu kaç basamaklı oldu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 basamak oldu. Çünkü 5 adet rakam kullandınız arkadaşlar. Bakın 5 adet rakam kullanarak 5 basamaklı bir sayı yazmış oldunuz. Bakın 5 adet rakam kullanarak 5 basamaklı bir sayı olmuş oldunuz. Bunun eksi artı kısımlarından daha sonra bahsedeceğim. Şimdilik biz genel olarak kavramlardan bahsedelim arkadaşlar. Peki ben mesela 4 basamak bir sayı yaz demiş olsam size. O zaman bana ne diyeceksiniz? 4 tane rakamı yan yana getireceksiniz. Peki 0, 0, 12 yazsam bu 4 basamaklı bir sayı olur mu? Tabii ki olmaz. Neden? Çünkü buradaki baştaki sıfırlar bir sayı 4 basamak grubu oluşturmuyor. Bizim için buradaki sayı kaç basamak derseniz 12 dediğiniz için 2 basamak bir sayıdır arkadaşlar. Bizim baştaki sıfırlar basamak kavramının içine girmiyor arkadaşlar. Bizim sıfır olacaksa mesela 1000 gibi, tamam mı? Birden sonra olması gerekiyor. Mesela bu 4 basamak bir sayıdır. Neden? Çünkü 1000 diyorsunuz. Bak 1000. Ama öbürü kaçtı? 12 idi. Bakın şurası 12, burası 1000. Peki mesela bir basamak kavramına girdiğimiz zaman diyelim ki mesela 2 basamak ya da 3 basamak bir sayı diyelim. Şimdi bakın 2 basamaklı şey 3 basamak bir sayı dediğim zaman şimdi 3 tane sayıyı yan yana getireceksiniz demektir. 3 tane rakam pardon. Peki en küçük ne getirebilirsiniz? 100 getirebilirsiniz. Peki en büyük ne getirebilirsiniz? 999 getirebilirsiniz. Bakın biz 3 basamaklı dediğimiz için bakın 3 basamaklı dediğimiz için Bizim 3 tane sayıyı yan yana yazmış olmamız gerekiyor. Bakın 3 basamaklı dediğimiz için 3 tane sayıyı, yani daha doğrusu 3 tane rakamı yan yana yazmış olmamız gerekiyor. Bakın 999 3 basamaklı, %3 basamaklıdır. O zaman basamak kavramını anlamış olduk. Arkadaşlar burada öğrendiğimiz şeyler: 1. Rakam 10 tane 10 tane sayıdan oluşuyor. Yani 0'dan 9'a kadar. Rakamları birleştirerek sayıları oluşturuyorsunuz. Ve basamak kavramı. Basamak kavramı neydi arkadaşlar? Rakamları yan yana getirdiğiniz zaman oluşan şeydi. Burada da bir ayrıntıya dikkat ediyoruz. Mesela en ünlü ajan, İngiliz ajanımız 007. Arkadaşlar 007 James Bond. 3 basamaklı bir sayı değildir. Neden? Çünkü 7 demek bu sadece. Bunun değeri sadece 7'dir. Bu bir basamaklı bir sayıdır. Bakın bir basamak dersek 7, 2 basamak dersek 10, 20, 30 ya da 99'a kadar. 3 basamak dersek %99, 999'a kadar. 4 basamaklı dersek, bakın 4 basamaklı dersek 1000'den başlarsınız 9999'a kadar. 5 basamaklı dersek bakın 10.000'den başlarsınız 9999'a kadar. Pardon, 99.999'a kadar, özür. Yanlış söyledim. Yani basamak kavramını burada anlamış olduk arkadaşlar. Basamak kavramını ayrıyeten başka bir derste daha işleyeceğiz arkadaşlar. Orada daha geniş kapsamlı. Ben burada sadece sıfırdan başladığınız için bazı temel kavramları vermeye çalışıyorum. Gelecek derste 4 işleme devam edeceğiz.